Kuzey Tarot'a. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok mutlu, çok huzurlu, çok sağlıklı, çok güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Beni soracak olursanız iyiyim canlar. Evet, sizler yavaş yavaş gelirken ben aklınızdaki kişi geri dönecek mi? Size karşı olan duygusu, düşüncesi, kalbi ve olası geleceğine bakmaya niyet ettim. Umarım hepiniz çok iyi, çok mutlu ve çok huzurlusunuzdur. Ben yavaş yavaş arkadaşlar açılıma geçmeden önce hem bir tütsü hem de e, sizleri şifalandırmak adına bir tane mum yakmaya niyet ettim. Umarım e, yavaş yavaş gelirsiniz sizler de. Ben de bu arada hem şifalanmak adına e, bir mum bir de tütsü yakacağım. Bir bakayım bakayım çakmağımı unutmuşum arkadaşlar. Eğer çakmağı bulabilirsem hemen geliyorum. Heh, kibrit var burada. Kibrite yakalım. Hadi bakalım. Sizler yavaş yavaş gelin arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone ol, olduğunuz için, beğeniler yaptığınız için, güzel yorumlarla beni desteklediğiniz için hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Ay elim yandı. Hadi bakalım sizler yavaş yavaş gelin. Şöyle bakayım tütsüyle yakayım. Yanacak mı? Umarım yanar. Evet, ezan okunuyor. Evet. Şifa olmasını niyeti alıyorum arkadaşlar sizlere, sevginize, aklınızdaki kişiye, aranızdaki tüm durumlara şifa olmasını niyet alıyorum. Yavaş yavaş geçerken arkadaşlar, şimdi öncelikle her zaman e, teşekkürlerimi ediyorum. Sonrasında başlıyorum yoruma. İyi ki varsınız canlar. İyi ki kanalıma abonesiniz. İyi ki böyle ben canlı yayınlar yapar, yaparken hemen geliyorsunuz. Beni destekliyorsunuz. Şimdiden bunlar için hepinize kocaman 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 sevgiler ve e, gerçekten minnettarım arkadaşlar. Beni destekliyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, izliyorsunuz, beğeniler yapıyorsunuz. Alma verme dengesini artık yavaş yavaş yakalıyoruz. Biliyorsunuz ki ben her gün devamlı e, işte E, video çekmeye çalışsam da bazen olmuyor. Ama yine de e, beni takip edip e, bırakmayan tüm gönül dostlarıma gerçekten gönülden teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Alma verme dengesini sağlamak adına lütfen aboneliklerinizi olun, güzel yorumlarınızı yapın, beğenilerinizi atın ki e, uyumlanabilirsiniz. Şimdiden çok ama çok teşekkür ediyorum. Öncelikle arkadaşlar bir tane kart çektim. Diyor ki kolektif adına aklınızdaki kişiden mesaj olarak alabilirsiniz. Nerede olduğumun ne önemi var? İnsan kalbinin attığı yere aitmiş, anladım. Ben ise tüm zamanlarda bir tek sana dedi, alıp kabul edebilirsiniz. Şimdi aklınızdaki kişi geri dönecek mi? Aklınızdaki kişinin size karşı olan duygusu, düşüncesi, kalbi olası geleceğine bakacağız. Sonrasında da arkadaşlar meleklerden cevap alacağız sizler için. Şimdi Ben e, buraya yardım ve şifa getirmesi için sevgi dolu ruhun varlığını çağırıyorum. Yüce sevgi bizi kutsasın ve bilgilendirsin. İlham bu tecrübeye yön versin. Kalbimize ve zihnimize bilgi getirsin ve hepimize lütuf ve rehberlik sunsun. Amin diyorum ve yavaş yavaş başlıyorum. Niyetlerim arkadaşlar, aklınızdaki kişinin en yakın zamanda sizlerin istediği şekilde sizlere geri dönmesi. E, aklınızdaki kişinin, kalbinizdeki kişinin yakın bir vadede e, sizlere gönlünü, kalbini e, açması, tüm olumsuzlukların ortadan kalkması ve güzel ve mutlu bir şekilde yolunuza tekrardan devam edebilmenizi niyet alıyorum. Her daim bu böyle. Sizler de niyetlerinizi oluşturun arkadaşlar. Ben yavaş yavaş tarot yorumuna geçiyorum. Kartları seçerken sizin o güzel enerjilerinize ihtiyacım var. Sizler e, güzel enerjilerle, bir kere sabır enerjisi kendisine attı arkadaşlar. İki tarafında ya da aklınızdaki kişinin uzun bir zamandır sabır e, ettiği ve sabrettiği biri ya da birileri var. Çağların şifacısı geldi. Çok iyi. Yolculuk. Ya kalp tutan kadın. Arkadaşlar araya girmiş olan biri ya da birileri olmuş olabilme ihtimali yüksek burada. Ama burada sabrettiği, e, gerçekten uzun zamandır sabrettiği, on altı vadeden beri beklettiği, sabır çektiği biri ya da birilerini artık bazı durumlarla alakalı e, çağların şifacısı diyor ki ben artık olayları şifalandırıyorum. Yapmak istediğin yolculukta seni destekliyorum. Gitmek istediğin yerde seni destekliyorum. Çünkü belli ki araya giren biri var. Sen kalbini tutan kadına gidebilirsin. İkili vadede bir yolculuk var arkadaşlar. Artık bavulunu toplamış, size doğru gelecek olan ve aradaki tüm olumsuzlukları şifalandıran bir durum var arkadaşlar. Enerjiler çok güzel. Geri dönecek mi? Aslında enerji kartları bize cevap verdi. Geri dönecek arkadaşlar bu aklınızdaki kişi. Aa, yola çıkmış. Yengeç burcu burada arkadaşlar. Yengeç burcu burada. Ateş grubu burçlar da burada. Boğa, Başak, Oğlak. Ay, pardon, toprak grubu, ateş grubu demişim. Koç, Aslan, Yay. Burada. Yengeç burada arkadaşlar. Su grubu burçlardan ee, akrep, balık ve yengeç burada. Devam edelim. Üstlerine şöyle zen kartlarından alalım.
Tamamlanma geldi arkadaşlar. Şu attı kendini artık. Aa, aşıklar attı kendini. Aşıklar kartı art, attı kendini arkadaşlar. İkili vadeden beri bekletiliyorsanız eğer ya da ikili bir vadede sizlere beklentilerinizi karşılayacak bir aşık olan bir kişi düştü arkadaşlar. Şimdi yorumlamaya başlayalım arkadaşlar. Bir kere uzun zamandan beri sizi bekleten ama sizlerin tek isteği kalbini e, ve güzel duygularını açmak için size gelmesini beklediğiniz Kupa Prensi ya da arkadaşlar ateş grubu burçlar, Koç Aslan Yay enerjisinde olan biri ya da birileri bekliyorsunuz arkadaşlar. Duygu düşüncesine gelecek olur, olacak e, gelecek olursak arkadaşlar, çok fazla tembellik enerjisine girmiş, bir türlü e, size adım atmayı denememiş. Dokuzlu bir vadeden beri sizler bekliyorsunuz bu kişiyi. E, artık sevgisini, aşkını, güzel duygularını bana anlatsın dediğiniz kişi arkadaşlar artık yedili bir vadede yola çıkmış. Aşırı derecede burada yedi enerjisi alıyorum. yedi, yedi, yedi enerjisini çok alıyorum. Aklınızdaki kişi yedili bir vadede sizlere adım atma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Ya da üçlü bir vadede sizlere adım atma isteği çok yoğun bir şekilde geliyor. Yön belirleyecek arkadaşlar. Ama çok fazla uğraşması gereken durumlar var burada. Onu söylemek istiyorum. Sizler de uğraşabilirsiniz size geldiğinde ya da aklınızdaki kişi çok fazla aşırı derecede mücadele etmesi gerektiğinin farkında. Ama diyor ki ee, eskiden sizlerle bir şeyleri paylaşmıyorsa ya da bazı şeyleri sizlerden saklıyorsa eğer, burada her şeyi size söyleyecek olan ve üçlü bir vadeden beri sizlere adım atmak için çok fazla bekleyen e, ya da koşulların e, yoluna girmesini bekleyen birileri var arkadaşlar. Şimdi şöyle bir enerji alıyorum arkadaşlar. Belli ki kalpte bu kişi sizleri çok üzmüş, çok kırmış, çok yıpratmış, belki de yüzüstü bırakmış. Ee, ama sonrasında arkadaşlar bu kişi aşırı derecede büyük bir üzüntü yaşamış olarak gözüküyor. Yani diyor ki evet ben sana yaptım, kötülük yaptım. Belki o zamanlar e, bolluk bereket bendeydi ama sen sana yapmış olduğum o kötü e, durumdan ötürü hiçbir şeyin kalmadı. Ne arkadaşlık, ne parası, ne şuyu, ne buyu, hiçbir şey kalmamış arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Ama diyor ki ben tüm baskılara rağmen, aşırı derecede baskı altında arkadaşlar. Baskı altında olmama rağmen sana adım atmayı tercih ediyorum ve burada net bir şekilde evlilik olarak geliyor arkadaşlar. Yani geldiği takdirde de bir kutlama yapacaksınız yakın bir vadede. Ee, siz size uyan alın arkadaşlar. Bazıları için üçlü vade, bazıları için yedili vade, bazıları için de e, dörtlü bir vadede arkadaşlar. Bir birliktelik, bir birleşme enerjisi var burada. Çünkü diyor ki ben tamamlanmak istiyorum. Kalpte diyor ki seninle tamamlanmak istiyorum. Tüm baskılara direniyorum. Sana yapmış olduğum şeylerle alakalı çok pişmanım. Çok üzüntü yaşadım. Çok yokluk çektim. Ama diyor artık e, yetişkin bir şekilde, olgun bir şekilde e, sana gelmek istiyorum. Çünkü diyor ki ikili bir vadeden beri aşkımı bekliyorum. Seni bekliyorum der niteliğinde geliyor. Bir tamamlama var arkadaşlar. Kimisi için üçlü bir vadeden beri bekleme var. Kimisi için ikili bir vadeden beri bekleme var ama tamamlanma ve aşık olduğunu söyler niteliğinde geliyor. Yakın bir vadede, geçmiş bir vadede size yaşatmış olduğu tembellik, adım atmama, size karşı aslında burada şu enerji var arkadaşlar. Utanıyorum diyor. Çünkü seni yüzüstü bıraktım. O yüzden utanıyorum. Sana yapmış olduğum şeylerden dolayı çok fazla kayıplar yaşadım ve çok fazla üzüntü yaşadım. Ama sana geleceğim. Nasıl geleceğim? Bir evlilikle geleceğim der niteliğinde geliyor. İkili bir vadeden beri beklediğim tek şey aşkıma, yani sana kavuşma. Arkadaşlar burada bir tamamlanma isteği var. Yaşatmış olduğu tüm olumsuzluklar ya da araya girmiş olan herkes ortadan kalkıyor. Çünkü sana doğru bir yolculuğum var. Çünkü ben kalbimi tutan kadına doğru gidiyorum. Aranızdaki olumsuz şeyler şifalanıyor. Alıp kabul edebilirsiniz. Çok fazla uğraşmanız gerekiyor arkadaşlar. Belki de bu aşk için uğraşacaksınız da, çabalayacaksınız da. Yedili vadelere dikkat edin. Alıp kabul edin bu yorumu. Aklınızdaki kişi geri dönecek arkadaşlar. Vadeleri verdim. Yedili vade, üçlü vade ya da dörtlü bir vadede sizlere adımı olacak arkadaşlar. Bakalım melekler ne der? Şuradan attı kendisini. <clears throat> Aa! Bakın ne çıktı. Dileğin oldu.
Yüreğindeki gerçekleşti. Bunu bil dedi arkadaşlar. Başka melek kartı daha çekmek istemiyorum. Alıp kabul edebilirsiniz, alıp kabul edebilirsiniz, alıp kabul edebilirsiniz ve öyle de oldu diyorum canlar. Üçlü vadeler, yedili vadeler ve dörtlü vadelere dikkat edin. Bu kişinin size bir teklifi olabilir yakın bir vadede. Şimdiden arkadaşlar ilk defa karşınıza geliyorsam beğeni yapmayı, abone olmayı, güzel yorumlar atmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. O güzel kalplerinizden kocaman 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 öpüldünüz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.